Merhaba sevgili dostlar. Vehibe'nin Renkli Bitkileri kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar, bu tombul yapraklıları hiç daha önce göstermemiştim. Yani ayrıyeten onlara bir ilgi göstermemiştim. Ayrıyeten bir video çekmemiştim. Onları tanıtmak istiyorum bugün. Evet sevgili dostlar, ben bunu kırmızı renkli diye aldım. Ama gördüğünüz gibi yemyeşil bir şey çıktı. Yemyeşil bir şey oldu ama ha kötü mü? Yok. Çok güzel. Ben çok seviyorum. Bunlar da trompettaları bir kenara alayım. Şöyle. Bunlar satıştaki trompettalar arkadaşlar. Almak isteyenler Vehibe'nin Renkli Bitkileri Instagram hesabından bana ulaşabilirler. Evet sevgili dostlar, bu trompettalar, oh, bakın dokunur dokunmaz nasıl da patladı. Pat diye düştü. Şunun büyüklüğüne bakar mısınız? Koca koca. Neyse, sıkıntı değil. Ben bunu dipte koyarım. Trompetta diyordum. Tombul yapraklı diyeceğime trompetta dedim. Tombul yapraklılar böyle gördüğünüz gibi içi su dolu olduğu için biraz daha fazla su aldığımı böyle çürüyor. Çürüyüp gidiyor. Ben bunu kenara şöyle alayım. Şöyle arkadaşlar. Daha önce onların dibine, onun dibine yaprak atmıştım. Harika tombul tombul çiçekler çıktı. Bak, bakın şu hale bakın ya. Niye böyle oluyor anlamış değilim. Yaşlandılar mı? Yoksa gerçekten bir sıkıntı mı var bilmiyorum. Şöyle. Bakın buraya da ufak yapraklar atmıştım. Jelibon. Çok harika çıktılar. Buraya tekrar koyalım. Şu trompettalar da bu tarafa. Bundan da hiç muvaffak olamıyorum. Habire çürüyor. Sebep nedir bilmiyorum. Buraya koyayım da bari eğer bir şeyler kurtulursa ondan. Şöyle. Bunu temizlemek lazım. Kalsın böyle, kendiliğinden kurur. Şöyle böyle buraya kalsın. Evet sevgili dostlar. Şöyle gördüğünüz gibi bunlar da damlalıkları düşmüş ama kendiliğinden daha sonra oluşurlar. Pembe aşkın gözyaşı. Bu da ufak ufak çatallı mı çıkmış yoksa kendiliğinden mi böyle minik minik damlalar mı düşmüş dibine bilmiyorum. Evet sevgili dostlar.
Şöyle. Açan leş kaktüslerimi de göstereyim size. Bunu geçen videoda göstermiştim. Daha açmamıştı. Bakın. Bu dörtlü açtı. Üçlü değil. Beşli değil. Renkleri çok çok güzel. Ama çiçeği minik. Fazla büyük değil. Arkadaşlar sadece sizde değil bende de kayıplar oluyor. Daha önce de göstermiştim. Hatta videosunu da yapmıştım. Göstereyim size. Bunlar ayrı. Hepsini söktüm. Daha dikmedim. Bakın. Bununla kaç yıldır uğraşıyorum. Ay değil ha, yıl. Nasıl da çürümüş. Birazcık suyunu kaçırdım. Gördüğünüz gibi öldü. Ben bunu şimdi videoyu kapattıktan sonra parçalayacağım. Başka bir saksının dibine koyacağım. Bunu da direkt çöpe atıyorum. Evet, türünü belirlemek için çoktandır açmasını beklediğim leş kaktüsü vardı. İşte bu. Hemen geriye kıvrıldı. Ama rengi çok güzel. Getleffi olarak gelmişti bana. Neyse, yapacak bir şey yok. En azından yavaş yavaş açmaya başladılar. Ve ben türünü belirlemeye çalışıyorum. Hepsini açanlara böyle rakam koyuyorum ki yavrulara da aynı rakamı koyuyorum. Kaybetmiyorum bu sefer. Bu yaklaşık bir haftadır açmış. Artık ölecek diye tamamen arkaya kıvrılmış. Şöyle. Bundan da bir sürü yavru vardı dibinde. İsmini bilmiyorum. Süper muydu? Yok. Her birisinin ismi ayrı. Bilmiyorum ki. Ezberleyemiyorum. Ne yapayım? Bu da şöyle çok bereketli bir tür bu. Hala ben onun toprağını değiştireceğim. Saksısını dolduracağım inşallah. Zamanım olmuyor. Şimdi hep leş kaktüslerini ve başka türleri gösteriyorum ama hoyaları hiç göstermedim. Bunlar da benim hoyalarım. Şöyle. Bunlar özel türler hoyalarım. Ama ben önemsemedim. Bir sürü özel türüm öldü. Aşağıdaydılar. Balkonda oldukları için yer kaplıyorlardı. Önemsemedim. Çok özel türlerim öldü. Şu anda almaya kalksam bir dünya para yapar ama ben ne yapayım? Sağlık olsun. Bakamadım diyelim.
Şimdi bir şey daha göstereceğim. Sukulent yaprağı diktim. İnşallah sonbahara kadar hepsi güzelleşir. Ben artık çiçeklerimi normal toprağa dikiyorum. Torfa dikmiyorum. Daha çok çabuk tutunuyorlar. Kökler hava almadığı için daha çabuk kökleniyorlar. Daha çabuk tutunuyorlar. Ve gördüğünüz gibi ben bunları 2 gün önce, 3 gün önce, yok 3 gün oldu. Böyle hepsini dizdim. Kimisinin kökleri vardı, kimisinin de yavruları. İyice toprağı kurumuştu, suladım ama tombul yapraklılar böyle gitti ki zaten bunlar biraz sıkıntılıydı diktiğimde. Şöyle toplayacağım. Bu sefer üzücü bir video oldu, kusura bakmayın. Ne yapayım, sadece güzel şeyleri de göstermek istemiyorum. Sıkıntı yaşadığım şeyleri de göstermek istiyorum. Bunlar 2 günde nasıl da kök vermişler, bakar mısınız? Ben bunları bir kenara atmıştım böyle. Neyse, yer boşaldı, buraya koyayım. Şöyle. Sabah güneşi bunlara vuracak ve onları çok güzelleştirecek inşallah. Bunlar da saksılarını değiştirdiğim leş kaktüslerim. Yarı gölge olunca ne kadar da güzelleştiler, bakar mısınız? Şöyle. Bu da herkesin sevdiği, peşinden koştuğu kedi kuyruğu mu diyorlar buna, sıçan kuyruğu mu bilmiyorum ki esas adını. Ben de açıyor. Önemsemeyince de, ilgilenmeyince de çok güzel oluyor. Bakar mısınız? Evet. Bunun ismi Roma mıydı? Bilmem, sanırım. Ben bunları kırdım. Atmaya kıyamadım. Ve gördüğünüz gibi köklenmiş. Şöyle. Evet sevgili dostlar, bunlar açacak ve ben sanırım göremeyeceğim. Çünkü evde olmayacağım. Eğer hepsi birden açıp da ben görmezsem gerçekten üzülürüm. Giderken su vermek istemedim. Sadece ilaçlı su verdim. O da az verdim ki çok çabuk büyümesinler. Şöyle. Hepsi yoğun tomurcukta ve hepsi açacak. Yavaş yavaş atağa geçtiler. Şu tohum mu acaba? Evet, bu tohum buraya kalsın.
Şöyle. Hepsi açarsa ve ben görmezsem gerçekten de üzülürüm. Neyse, inşallah yetişirim hayırlısıyla. Bu da güzelim trompettamız. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bunun yavruları satışta var arkadaşlar. Almak isteyenler Vehibe'nin renkli bitkileri Instagram hesabından bana ulaşabilirler. Evet, yine rüzgar çıktı. Arkadaşlar bunlar da suyon. Bunlar da satışta. Yavruları satışta var arkadaşlar. Şöyle Black Prince. Bunu koparmaya kıyamıyorum. Kalsın şimdi. Gerçi anacın nasıl diyeyim gücünü alıyor ama sıkıntı değil. Bunlar da burada. Şöyle. Evet sevgili dostlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Şöyle bir resim çekeyim.